Küçülen dünyamızda büyüyen aileyi yaratabilmemiz gerekiyor. Çünkü yaşamın bizi reaktif duruma soktuğu bir dönemden geçiyoruz. Evlerimizden dışarı çıkmamamız gerekiyor. Artık tek dünyamız var. Ve o dünya içerisinde bizimle birlikte yaşayan diğer insanların onlara ait dünyalarını paylaştığımız ortak bir alan içerisindeyiz. Bu alanın ne kadar olduğu önemli değil. Çatışmalar yaşayabiliriz. Alışkanlıklarımız karşı karşıya gelerek kırgınlıklar yaratabilir. Önemli olan nokta herkesin kendi dünyasında proaktif bir yaşam alanı oluşturabilmesi. Bunu başardığımız takdirde yaşamın bize dayatması olan o reaktif dünya algısını kırmayı başarabiliriz. Gün, küçülen dünyada büyüyen aileyi yaratmayı başaran proaktif bireylerin dünyası. Bunu başaranlar geleceği umutla, başarıyla ve istedikleri şekilde kucaklayabileceklerdir. İşte bunu nasıl başarabileceğiz diye soruyorsanız gelin birlikte konuşalım.